Hadise ve sevgilisi Mehmet Dinçerler arasına neler oluyor? Hadise ile Mehmet Dinçerler ayrıldı mı? İş insanı Mehmet Dinçerler'den flash açıklama geldi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Hadise, Instagram hesabından sevgilisini takip etmeyi bıraktı. Bu hamle sonrası Mehmet Dinçerler de sosyal medya hesabını askıya aldı. Ünlü çiftin bu hareketleri, ayrılık iddialarını da beraberinde getirdi. 40 bin dolarlık yüzük tartışma yarattı. Dinçerler'in 3 milyon TL aldığı iddia edilen tek taşın değerinin 40 bin dolar olduğu ortaya çıkmıştı. Şirketin kurucu ortağı amca Mehmet Dinçerler'in avukatı, 40 bin dolarlık yüzük alacağına borcunu ödesin. Alacaklılar zarara uğratılıyor, sözleriyle tepki göstermişti. Tüm bu yaşananların ardından Mehmet Dinçerler suskunluğunu bozdu. Dinçerler yaptığı açıklamada şu ifadelere yer verdi: bu zorlu süreçte bir kısım banka borçlarına ailesine ve soyadına karşı kendisini sorumlu hisseden her evlat gibi hiçbir ticari yükümlülüğüm olmamasına rağmen maalesef kefil olmuştum. Bu sebeple borçların yapılandırılması için restoranın konkordato talebinde bulunması ile birlikte bir kısım kefaletlerimiz sebebiyle yatırımcılarımızı ve çalışanlarımızı koruma altına almak amacıyla şirketimizi de 2019 yılında konkordato sürecine girmek zorunda kalmıştır. Ben şahsım ve şirketim olarak onaylanan bütün ödeme takvimine uymuş olup, bir tane dahi takibe alınmış borcun bulunmamaktadır. Ayrıca 2021 senesinde şirketimin ve şahsımın kefaleti bulunan borçların, şahsım ve şirketimin borcu olmamasına rağmen, neredeyse hepsini kapattık. Haberlere konu olan ödenmeyen borçlarla veya şirkette aile bağlantıları dışında hiçbir zaman ortaklığım olmamıştır. Ben bugüne kadar evlat olarak üstüme düşeni yaptığıma inanıyorum ve bundan sonra da ne gerekiyorsa yapacağım. Yalnız şirketler tamamen tüzel kişiliktir ve kimsenin borcu kimseye bağlanmaz. Bugün gelinen süreç tabii ki üzücüdür. Bu üzücü olay üzerinden magazin üretmek ve haksız itibarımı zedelemek eminim hiçbir ahlaka yakışmaz. Mehmet Dinçerler, Hadise ile ayrılıp ayrılmadıklarına dair herhangi bir açıklama yapmadı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup, bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.